Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle evet Driving Empire oynayacağız. Ben daha önceden biraz oynadım ve sizlere de göstermek için oynamak istedim ve birçok YouTuber tarafından gördüm. Ben de önceden oynamak istedim. Sizlerle beraber bugün bunu oynayacağız. Neler yapıyorsunuz hiçbir fikrim yok. Yorumlara girerseniz neler yaptığınızı çok ama çok sevinirim. Bir de videoyu beğenip beğenip bir de bana abo beni bana abone olursanız çok çok ama sevinirim. Sizi seviyorum. Hadi araçlara bakalım. İlk önce araçlarımın yüklenmesini bekleyelim. Karakterim bu şekilde. Burada iki bin on üç McLaren M P dört on iki G Spider var. iki bin on beş McLaren beş bin yedi yüz beş küp var ama daha resimleri yüklenmedi. Şu anlık on altı bin param var. Hiçbir şey almayacağım. Ben McLaren koleksiyonu yapıyorum. İlk de böyle Audi gibi araçlar düşünmüştüm ama sonra McLaren dedim. Audi kolay çünkü parası azdı. McLaren'inki bir milyon altı yüz bin falanı var. O yüzden McLaren'ı seçtim. Neyse ben arabayı çıkartayım. O sırada siz görürsünüz zaten. iki bin on üç McLaren'la başlıyorum. Evet, üstünü açabiliyoruz bu şekilde. Modifiye ettim birazcık. Şöyle. Şuraya geçeceğim. Bir dakika yani olmadı. Şöyle dur dur bir. Ha, yüklendi. Arkadaşlar çok hızlanıyor. Diğer McLaren gibi. İşte bu şekilde. Hızını göstereyim. Sesini tam bilmiyorum. Bir de başka aslanım. Göster ona dört yüzünü. Daha dur bakayım aslan. Evet, dört yüze çıkabiliyor. dört yüze çıkalım en fazla. Evet, diğer McLaren'e geçelim. McLaren'e geçelim. Bu da modifiye edilmiş ama bu sadece boya ve alt ışık için modifiye edilmiş. Arkadaşlar bu çok güzel bir araba. Diğerinden daha az ama kalkışı diğerinin, diğerinin kalkışı çok, çok daha iyi.
Aa, diğeri daha mı hızlı yoksa? Bir dakika, yok daha hızlı. Evet evet, bu daha hızlı. Sadece hızlanması yavaş. Unuttum abo. Aa, adam üç yüz bin ev almış. üç yüz bin, dört yüz bin yine. Evet, McLaren'da McLaren'daki bu oyunda neler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bugün adamlarla, insanlarla yarışmaya çalışacağım. Şöyle bazıları İngilizce, bazıları, bazıları İngiliz. Şöyle yazayım. Yarış yapalım mı? Yapalım mı? Yarış yapalım mı? Bir sordum şu kıza. Yarış yapalım mı? Hazal. Yarış yapalım mı Hazal? Çünkü yanında Hazal var, o yüzden Hazal diyorum. Herhalde bu aa, işte benim tam da layık olan bir şey. Gel. Gel buraya. Bekle, ben bu araçla yarışmak istemiyorum. Dur bro, gel gel. Bro gel. Direkt başlamıyoruz. Gel gel gel. Gel. Oğlum bir dur amına. Gel artık lan. Başlattım bro. Başladık bro. Şarkı o şarkının çok aslında şarkı geliyor. Ya hak bismillah dedik, başlıyoruz. Allah iman gücüyle, Allah gücüyle çekeriz inşallah. Adam geçti. Bir şey demiyorum, adam geçti. Ya hak abi, adam geçiyor geçiyor, adam artık görmemeye başladım. Biraz fazla. Ah be, yenemedik. Yenemedik. Niye acaba? Ya niye yenemedik? McLaren. Biz kime yenildik lan az önce? Ya kime yenildiğimizi biliyorum da. Hangi arabaya yenildik? Yani arkadaşlar size ismimi de göstereyim. otuz bir speed üç yüz on iki, otuz bir speed otuz bir yapmaya çalıştım ama tabii ki de otuz bir speed otuz bir kullanımda değildi. Yani kullanımı birisi kullanıyordu onu. Bu yüzden de ben de otuz bir speed üç yüz on iki koydum. Buradan bana istek atabilirsiniz. Evet arkadaşlarım çok ama çok az. İki tane arkadaşım var. Bir tanesi kankim. Evet, ben size asıl göstermek istediğim oyun bu. Dead Penalty. Ay, oyun bu Dead Penalty. Dead Penalty futbol sanabilirsiniz penaltıdan ama öyle bir şey asla değil. Çok güzel ve çarkta çeviren şey böyle çok güzel arkadaşlar bir şey. Bu The Head P L penalty yazarsınız çıkar. Şimdi burada göreceksiniz oyunu. Bu oyun çok güzel. İdam midam var. Tabii bu oyun on artı ve ben de on iki yaşında olduğum için oynayabilirim. Ee, on dört yaşında kankam var. Yani bunu neden bahsettim bilmiyorum. Hadi geçelim ya. on sekiz kişi bekleniyor. Burada on sekizden çok daha fazla kişi var. yirmi yedi saniye. yirmi saniye içinde başlayacağız. Evet arkadaşlar. Hızlıca başlayalım artık. Canım sıkılmaya başladı. Bu oyunu size hızlıca göndermeye çalışıyorum. Bu video, evet. Bu videoyu yirmi yirmi beş dakika falan yapabilirim. yirmi yirmi beş dakika yapasım var ama ki lütfen izleyin. on dakika yapmak istiyorum. Hatta on dakika yapayım çünkü izleyin. Hatta böyle on beş dakika yaparım. Lütfen videolarımı beğenip izleyin. Size yalvarırım. Benim gibi bir YouTuber'ın abonesi asla yüz olamaz. Eroni, Eroni bana, MrBeast Eroni gibi kişiler bana lütfen abone olabilir mi? Benim takip ettiğim, abone olduğum YouTuber'lar beni takip etsin lütfen. Erovmi, Laz gibi, Laz abi, daha doğrusu Erovmi abi şu var yani Futbol Ronaldo'cu olan, bir de Las, Las Kopat. İşte onlar gibi YouTuber'lar bana abone olsun. Sonra Barışçı, Barış Kertenkele otuz bir de beni görür mü bilmiyorum.
Welcome to the Death Penalty Program.
Onlar tabii ki görmeyecek.
Today, you will undergo a series of experiments.
Bak bak bak.
Compliance is not only crucial but mandatory.
Neden idam edeceğim bu sefer? Bu sefer
Therefore, measures have been implemented to ensure the integrity of our testing process. Let us commence with the first experiment. In exactly one minute, one participant will be executed.
Ne ölüm cezasına geldiniz.
We, at Vintage Men's Clothing, extend our gratitude for your non-voluntary participation.
Evet arkadaşlar diyor. Rastgele yine İnşallah ben çıkmam. Amin.
Good luck.
Bakıyoruz. Bu oyundaki şeye takmayın o. Takma buradaki çıkan. Hayır, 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 hayır. Bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma, bunu yapamazsın. Benim çıkmamam gerekiyor. Hayır, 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 hayır. Yapma, yapmayın, hayır. Hayır. Aman tanrım.
Subject will now be given a moment to say their final words.
İnşallah ölümle bir ceza olmaz. Elime silah verdiler. Şimdi öldür. Gevşek. Gevşek.
Evet, oyunda böyle iki oyun size güzelce. Burada da hayat oluyorsunuz. Oyun bittiğinde de oyun bittiğinde de şey herkes şöyle işte tekrardan başlıyorsunuz. Oyunda size gayet güzel gösterdiğimi zannediyorum. Çünkü ilk de ben çıktığım için size bu oyunu tam olarak göstermedim. Lütfen bu oyunu yükleyin. Sizi severim. Hadi bay bay, öptüm.